Şans her zaman benim yanımda. Her geçen gün şansım daha da artıyor. Hayat bana beklenmedik güzellikler getiriyor. Şans kapılarımı açıyor. Ben şanslı bir insanım. İyi şans bana kolayca akıyor. Şansın benimle birlikte olduğuna inanıyorum ve her gün bu inançla daha fazla fırsatı kendime çekiyorum. İyi şansım doğru zamanda, doğru yerde olmamı sağlıyor. Hayat bana her gün yeni şans kapıları açıyor ve ben bu kapılardan güvenle geçiyorum. Şans, bolluk ve bereket hayatıma kolaylıkla ve akışla geliyor. Evren bana şansla destek oluyor. İyi şansım bana iyi insanlar ve yeni fırsatlar getiriyor. Aldığım her nefesimle şansı kendime çekiyorum. İyi şans beni seviyor. Şansım gün geçtikçe artıyor. Hayatım iyi şansla dolu. Şans bana kolaylık getiriyor. Şansın ışığı yolumu aydınlatıyor. Şanslı olduğumu biliyorum. İyi şansım bana bolluk ve bereket getiriyor.
Çevremdeki her şey iyi şansıma hizmet ediyor. Ben iyi şansımı hak ediyorum. Her durumda şanslı olduğumu biliyorum ve bunu kalbimde hissediyorum. Şans bana sadece küçük mutluluklar değil, büyük fırsatlar da getiriyor. Attığım her adımın bana yeni şanslar getirdiğini bilerek ilerliyorum. Şanslı olmak benim doğal halim ve bunu her an deneyimliyorum. İyi şansım bana beklemediğim anda mucizeler sunuyor ve ben bunları kabul ediyorum. Şansın enerjisi etrafımı sarıyor ve hayatımda güzel değişimlere yol açıyor. Ben şansı hak ediyorum. Şans bana her zaman gülüyor ve beni bulmak için çabalıyor. Attığım her adım şansla dolu. Şansım bana en doğru zamanda geliyor. Şanslı fırsatlar bana doğru akıyor. Şans bana mutluluk ve huzur getiriyor. Ben şansıma güveniyorum. İyi şansla çevriliyim. Şansım sınırsızdır. İyi şans benim doğamın bir parçası. Şans bana ilham getiriyor.
Şanslı olduğum için minnettarım. Şansım hayatımı kolaylaştırıyor. İyi şans kalbimi dolduruyor. Şanslı bir yaşam sürüyorum. Şans bana sürekli yeni fırsatlar gönderiyor. İyi şansım hep yanımda. Şansım benim seçimlerimi destekliyor. İyi şansım kalıcıdır. Şans hayat yolculuğumu kolaylaştırıyor ve bana mutluluk getiriyor. Karşılaştığım her olayda şanslı tarafı görmeyi ve hissetmeyi seçiyorum. Benim şansım sınırsızdır ve her zaman yanımdadır. İyi şansla çevrili olduğum için hayatımda sürekli olumlu deneyimler yaşıyorum. Şans beni her zaman doğru insanlarla ve doğru olaylarla buluşturuyor. İyi şansım bana iç huzuru, bolluğu ve başarıyı aynı anda getiriyor. Şans beni başarıya taşıyor. Şans benim en yakın dostum. İyi şansım bana özgürlük getiriyor. Şans bana cesaret veriyor. Şansımla uyum içindeyim. Ben iyi şansı doğal olarak kendime çekiyorum. Şans bana mucizeler getiriyor.
Şans bana sağlık getiriyor ve beni sevgiyle sarıyor. Şans hayatıma kök salıyor ve bana umut getiriyor. Şans beni sevgiyle sarıyor. İyi şansla çevriliyim. Şans bana güven veriyor ve hayatımı güzelleştiriyor. İyi şansım benimle dans ediyor. Şans hayatımın her evresinde bana eşlik ediyor. Şans benimle birlikte akıyor ve bana doğru zamanda geliyor. Şanslı olmak benim doğal halim. Şans bana bolluk ve bereket getiriyor. Şans bana neşe getiriyor ve hayatımın her alanında var. Şans bana yeni başlangıçlar sunuyor ve bana kolaylıkla geliyor. Şans bana mucizevi olaylar getiriyor. Şans bana şefkatle yaklaşıyor ve beni koruyor. Şans bana huzurlu anlar getiriyor. Şans beni sevgiyle sarıyor ve bana yeni umutlar veriyor. İyi şansım bana güç getiriyor ve bana ilham veriyor. Ben şansın ışığıyla parlıyorum.
Hayatımın her alanında şansın ışığını hissediyor ve ona güveniyorum. İyi şansla çevrili olduğum için hayat bana her gün daha kolay ve daha güzel geliyor. Ben şansın kaynağına bağlıyım ve bu bağ bana güç ve güven veriyor. Şans benimle birlikte büyüyor ve hayatımı her gün daha da güzelleştiriyor. Şans her zaman benim yanımda. Her geçen gün şansım daha da artıyor. Hayat bana beklenmedik güzellikler getiriyor. Şans kapılarımı açıyor. Ben şanslı bir insanım. İyi şans bana kolayca akıyor. Şansın benimle birlikte olduğuna inanıyorum ve her gün bu inançla daha fazla fırsatı kendime çekiyorum. İyi şansım doğru zamanda, doğru yerde olmamı sağlıyor. Hayat bana her gün yeni şans kapıları açıyor ve ben bu kapılardan güvenle geçiyorum.